Bismillahirrahmanirrahim. Enes ve Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhuma şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennete en son giren kişi cehennemden çıkarken bazen yürür bazen düşer. Cehennemden kurtulduğu vakit döner ve şöyle der. Beni senden kurtaran Allah'ın şanı ne yücedir. Allah öncekilere ve sonrakilere yapmadığı ihsanı bana yapmıştır. Sonra ona bir ağaç gösterilir. Kul der ki, ey Rabbim, beni bu ağaca yaklaştır da gölgesinde gölgeleneyim ve suyundan da içeyim. Allahu Teala da, ey Ademoğlu, bunu sana verirsem umulur ki başka şeyler de istersin. Kul da şöyle der. Hayır, ey Rabbim, başka bir şey istemeyeceğini vaat eder. Rabbi kulunun sabırsızlığını mazur görür ve altında gölgelenmesi ve suyundan da içmesi için onu ağaca yaklaştırır. Sonra cennetin kapısının yanında ilkinden daha da güzel bir ağaç yükseltilir. Kul da şöyle der. Ey Rabbim, altında gölgelenmem ve suyundan da içebilmem için beni bu ağaca yaklaştır. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Allahu Teala da şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Az önce başka hiçbir şey istemeyeceğine dair bana söz vermedin mi? Herhalde bu ağaca seni yaklaştırsam başka şeyler de istersin. Kul yine başka hiçbir şey istemeyeceğine dair Allah'a söz verir. Allahu Teala da kulun sabırsızlığını bilir ve mazur görür ve kulu ağaca yaklaştırır. Sonra cennetin kapısından ilk ikisinden daha da güzel olan başka bir ağaç gösterilir. Kul yine şöyle der: Ey Rabbim! Altında gölgelenebilmem ve suyundan da içebilmem için beni bu ağaca yaklaştır. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Allahu Teala da yine şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Az önce de başka hiçbir şey istemeyeceğini dair bana vaat etmedin mi? Kul da yine şöyle der. Ey Rabbim! Bundan başka hiçbir şey istemeyeceğim. Rabbi de kulunun sabırsızlığını mazur görüp onu ağaca yaklaştırır. Kul ağaca yaklaştığı vakit cennet ahalisinin seslerini işitir ve şöyle der. Ey Rabbim! Beni cennetine al. Allahu Teala da şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Senin isteklerini ne durdurur? Sana dünya ve bir benzerini daha vermem seni hoşnut eder mi? Kul da şöyle der. Ey Rabbim! Sen alemlerin sahibi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun? Abdullah ibn Mesud bu hadisi rivayet ettikten sonra güldü. Sonra benim neden güldüğümü sormayacak mısınız dedi. Yanında bulunanlar da neden gülüyorsun dediler. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh da şöyle dedi. Çünkü Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de gülmüştü. Sahabeler